Bölgede çok yoğun uçak savar füze tehdidi olduğu için ve yakın hava unsurlarının bundan etkilenmesine kesin gözüyle bakıldığı için bu sefer sızmayı yüksek irtifadan paraşütle yapacağız. Paraşütle ineceğimiz nokta burası. Sancar'ın yerinin 1 kilometre güneyi. Şu an için bölgede hava şartları müsait görünüyor. Ama ani sislenmeler gözükebiliyor. O yüzden her şeye hazırlıklı olalım. İndikten sonra eğer irtibat kesilirse buluşma noktası ormanın Sancar'ın yerine doğru olan çıkışındaki boş arazidir. Etrafta nöbetçiler var. Bölge bizim için dezavantajlı. Ama Sancar'ın kaçış yolu çok. İçeri girdiğimizde mümkün olduğunca sessiz ilerleyeceğiz. Ve Sancar'ı canlı olarak ele geçireceğiz. Bu operasyonda ben de sizinleyim. Allah yardımcımız olsun.
Manda boku gibi yere serildik gene.
Anlamışsın kardeşim.
Ne kadar mesafemiz var?
Yürüyerek yarım saatten az komutanım.
Komutanım, orman bizi yavaşlatacak.
Ormanda Sancar'ın evine giden tek yol burası. Her taraf silahlı adamlarla dolu.
Mesafemizi koruyalım.
Ne olursa olsun bugün o adamı alacağız.
O kadar. Susturucularımızı takalım. Yerli taktiği beyler. Hadi göreyim marifetlerinizi. Akrep bir akrep.
Akrep bir dinliyor.
Görüntü var mı?
Şimdilik temiz.
Bütün unsurlar. Akrep 2. Buradalar.
Çok dikkatli olun. Kimin ne olduğu belli değil.
Alındı.
Kalabalıklar.
Abi çok ağaç var. Kimin kim olduğunu fark edemiyorum.
İlerlemeye devam. Biz burada sadece terörle değil, doğayla da mücadele ediyoruz.
Bir keresinde Irak'ta kum fırtınasında çatışmıştım. Hayatımda yaşadığım en acayip şeydi.
3 gün boyunca hiç dinmeyen bir yağmurda çatıştık biz. O da bir şey mi? Ben 30 küsur yıldır nefsimle çatışıyorum.
Kim yenecek belli mi?
İkimiz de ağır yaralıyız. Allah büyük.
Ne oluyor?
İyi misiniz?
İstim üstündeyiz. İlerlemeye devam.
At silahını!
İndirin silahlarınızı yoksa canınız ölür.
Bırak kızı! Teslim ol!
El bombası! Dikkat! İyi misiniz? Herkes iyi mi?
Avcı Karabatak!
İyiyiz, iyiyiz komutanım. Sancar nerede?
Kaçıyor.
Eylem! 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 Eylem iyi misin? Eylem aç gözünü Eylem!
Aşık!
Eylem! Aşık durumu nasıl?
Bakıyorum. Durum ağır mı? Helikopter çağırayım mı?
Dur bekle.
Eylem. Eylem aç gözünü. Hadi Eylem. Aşık ölmeyecek değil mi?
Yok, öleceği falan yok. Sarsıntı geçiriyor.
Fethi.
Eylem.
Ne oldu?
İyisin. Bir şeyin yok. Yanında el bombası patladı. Sarsıntı geçirdin.
Sancar. Kaçtı mı?
Sanmam. Bizimkiler peşinde.
Tamam yavaş, yavaş. İyisin.
Yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Yavaş, yavaş.
Abi tamam mıyız?
Tamam mısın?
Bir Mücahit abi arayabilir miyim?
Tamam. Ara ama kısa kes, tamam mı dayı oğlum?
Tamam.